Merhabalar, hoş geldiniz. Şuradan süremi başlatayım. Ben Kürşat Şimşek, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf örgün öğretim öğrencisiyim. Bu videoyu şu an e, Gürkan Yüksek hocamızın vermiş olduğu bilgisayar grafik programlama e, beşinci hafta ödevi olarak çekiyorum. Bugün e, işleyeceğimiz konuda herhangi bir rapor hazırlamadık. E, hocamızın bize verdiği çok renkli hareket e, dosyası, yani kodunu hep birlikte inceleyeceğiz. Çıktısına hep birlikte bakacağız. E, nasıl bir algoritma kurulmuş, neler kullanılmış, onları inceleyeceğiz. Daha sonra bitireceğiz. E, sanırım bu şekilde. Birazdan önce kodumuzun çıktısına bakacağız. Ee, daha sonra koda geçmeden önce birazcık yorumlayacağız. Neler yapılmış, neler yapılabilir gibi. Sonra koda geçip açıklayacağız. Dilerseniz bakalım, e, kodumuzun önce çıktısına bakalım. Çalıştırıyorum projemi. Evet, gördüğünüz gibi şu an karşımda bir panel, bir JFrame, gömülmüş bir JFrame var, çerçeve var. Ee, bir kare olduğuna dikkat edebilirsiniz. Yani width ile height'i eşit. Birazdan yine göreceğiz onu. Title'ımız Projectile Test isminde ve şu an bizi karşılayan sadece bir tane e, çerçevemizin tam ortasında, gördüğünüz gibi tam karemizin ortasında bir çember, içi boş. İçi boş olması da önemli. İçi dolu bir çember değil. Peki yaptığı işlem nedir? Onu inceleyelim. Şimdi ben ekranın herhangi bir yerinde bir tane mouse'umla tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bir daire çıktı ve rotasından hiç şaşmadan pencereden kayboldu. Diğer dikkat etmeniz gereken, hemen bir tane daha oluşturalım. Gördüğünüz gibi sürekli renk değiştirdi bu dairemiz. Ee, bunun haricinde peki aynı anda başka daireler oluşturabiliyor muyuz? Evet. Peki bir de son olarak göstermek istediğim şey şu. Basılı tuttuğumuzda neler olacak? İşte basılı tuttuğumuzda da bu şekilde güzel bir görsel şölen bizi karşılıyor. Bunu tabii daha çok da abartabiliyoruz. Çok hoş. Umarım e, neydi o hastalığın adı? O hastalığı olanlar izlemez. Unuttum şu an.
Ama psikoloji de bozabilir zamanla. Neyse. Çok bakmayalım bu renklere. Ee, çarpı tuşuna basınca uygulamamız kapanacaktır. Yine bunu da inceleyeceğiz. Dilerseniz şimdi kod kısmına geçebiliriz. <clears throat> Öncelikle e, importlarımızı inceleyelim. Swing kütüphanemizden e, her şeyi import etmişiz. Action Event, Action Listener. E, aslında şunlara gerek var mı diye düşünüyorum. Çünkü, a pardon. A W T, A W T'den event'ın altından alıyoruz bunları. Action Event, Action Listener, Mouse Adapter and Mouse Event e, import etmişiz. Yine de ben silmeyi deneyeceğim. Şuradan import ediyorum diye hayır etmiyormuş. Onu merak etmiştim. Iterator'ımızı import ettik. Bir linked list kullanacağız. Onu da hep birlikte göreceğiz ve random kullanacağız. Şimdi umarım sesim de yüksek geliyordur bu arada. Ses artırınca benim sesim yükselmiyor, doğru. Psikolojik bazı sıkıntılar. Her neyse. Bir class'ımız var. Çok renkli hareket isminde. Çok da biraz büyütelim. Ee, bu çok, çok renkli harekette bizim ne karşılıyor? Öncelikle bir make projectile metodu karşılıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey return etmiyor. Void e, bir return'ü var. Ee, burada ne yapıyor? Öncelikle ona bakalım. Fare etkileşimlerine tepki veren metot diyor. Aslında bunu birazcık sonra incelediğimizde e, anlayacağız. Ama şöyle inceleyelim. İçine bir mouse event alıyor. Bir width alıyor ve height alıyor. Ve merkezi ilk başlangıç konumunu belirliyor. Bu e, ne yapıyor? Width'imizi, height'ımızı ikiye bölüyor ve bu merkezi başlangıç konumumuzu belirliyor. Birazdan içinde neyi gönderdiğimizi de göreceğiz zaten parametre olarak. Ve fare konumundan açıyı hesapla. Ne yapıyor? Bakın, bir mouse event almış içinde. Bu event'ın getX ve getY metotlarını kullanarak y'den bizim başlangıç konumumuzdaki y'yi, x'ten başlangıç konumumuzdaki x'i çıkartarak ne yapıyor? Bizim açımızı hesaplıyor. Bu çok basit zaten. Daha sonra açıdan hız bileşenlerini hesaplıyor. Bunu da nasıl yapıyor? Yine aynı şekilde aslında. Açımızı bulduktan sonra, şimdi nasıl desem, iki tane şöyle şu şekilde bir açı düşünün. Ee, bunun kosinüsünü alarak, yani x eksenindekini ve sinüsünü alarak da şu şekilde e, y eksenindeki y e, hızını hesaplıyor. Bunlara delta x ve delta y demişiz. Ve projectile'ı oluşturup listeye ekliyor. Şimdi bizim projectile dediğimiz şey aslında o çıkan baloncuklar, mermiler de diyebiliriz. O hedefinden hiç sapmayan e, görsel daireler. Projectile'a add ediyor. Peki bu projectiles nereden geliyor? Bakın, burada bir projectiles link listemiz var gördüğünüz gibi.
Linked listemizi oluşturduk ve burada bir yaptığımız hesaplamalara göre bir new projectile oluşturarak birazdan new project, e, projectile kısmını da inceleyeceğiz. Bakın constructor'ını da burada görüyorsunuz. İçinde x'ini, y'sini, delta x ve delta y'sini alan bir constructor var demek ki. Projectile alıp e, şey yapıyor. Ne yapıyor? E, listemize ekliyor. Burası bu kadar. Şimdi burada bir final tanımladığımız double türünde projectile velocity, yani saniye, e, piksel cinsinden saniyedeki hızını e, belirlediğimiz sabit bir değişkenimiz var. O da yüz, yani bu da şey diyor, yani nasıl desem hmm, yüz milisaniyede bir ilerliyor diyebiliriz. Yani saniye bir saniye bin milisaniye ise yani onda birinde, saniyenin onda birinde biz hareket ettiğini görüyoruz o dairelerimize. Bunun haricinde bir main metodumuz var. Zaten çalıştırılabilir metodumuz bir tek burada var. Gördüğünüz gibi burada ne yapıyoruz? Çok renkli hareketi çağırıyoruz. Bir instance oluşturuyoruz ve otomatik olarak zaten burada e, constructor'ını çağırdığı için e, bizim ekranımıza e, geliyor. Zaten constructor'ını birazdan inceleyeceğiz. Bu arada constructor'ı otomatik olarak tetiklendiği için şu kısma da gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tekrar deneyebilirim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü constructor'ını zaten o instance'ı new ile oluşturduğumuz zaman tetiklendi. Okey. Kapatalım abi. Devam edelim, constructor'ımızdan devam edelim. Çok renkli harekette constructor'ımızda, yani tetiklenen yerde ne yapıyor? Bir JFrame oluşturuyor. Görmüştük burayı. Projectile test isminde bir e, frame'imizin title'ını belirliyoruz ve bir panelimiz oluşturuyoruz. Panelimizde bir dimension tipinde size'ımızı oluşturup bunda ne yapıyoruz? Bakın, kare demiştik ya. beş yüze beş yüz oluşturuyoruz işte, kare olduğunu burada belirliyoruz. Biz bir burada new dimension oluşturup bunu da birazdan e, şu hemen gösterebilirim. Override ettiğimiz get preferred size, yani tercih edilen size mi demek istiyor. E, tercih ettiğim bu size'larda oluştur anlamında düşünebiliriz. Umarım anlatabilmişimdir. Oluşturduğumuz bu size'da burada return ediyoruz ve oluşan penceremizin, çerçevemizin e, kare olmasını, beş yüze beş yüz pikseller olmasını istiyoruz. Paint Component yine önceki derslerde de e, gösterildiği, bilindiği üzere bizim e, boyamamızı sağlayan, override ettiğimiz metodumuz. Önce ata class'taki Paint Component içine e, aldığı parametre olarak aldığımız G'yi veriyoruz ve sonra Graphics'ten oluşturduğumuz e, alınan G'de set color, color black yapıp Ee, daha sonra draw oval metodunu kullanarak burada ne yapıyoruz? Ben tekrar çalıştırmak istiyorum burada. Ekranın en başında ki bizi karşılayan bu çemberi oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakın, siyaha boyadık ve şurada dikkat edin, şey kullanmadık. Silelim. Fill oval kullanmadık. Bakın, fill oval kullandığımızda orada siyah, komple siyah bir daire gelmesini bekleriz. Hemen ona da bakalım. Gördüğünüz gibi simsiyah bir daire geldi ama hayır, hocamız bizden burada fill oval değil, draw oval anlatmamızı istemiş. Yani içini doldurmasını değil, sadece çizmesini e, istedik. Çember oldu yani, daire değil. Burada da bunun konumunu nasıl verdik peki? Get width ve get height değerlerimize önce bir bakalım. Şimdi bizim e, width'imizi aldık. Width'imiz neresi? Aslında şu an daha kapatmasam iyi olur ya. Örnek üstünden anlasam daha güzel olacak. Bizim width'imiz işte burası. Neresi? Şu hmm, yataydaki genişliğimiz neydi burası? beş yüzdü değil mi? Biz burada width'imizi ikiye bölüp yani iki yüz elli yapıp şöyle ortasına geldik. Şu çıkarttığımız eksi iki, eksi iki ise mesela buraysa, yani şu an gösterdiğim yer değil ama birazcık daha şöyle sola doğru kaydı. Şu an bak renk attım farkındaysan. Mesela şurası ortaysa ortaya bir renk atayım. Bir tane de iki santim yanına atayım. Bakın gördüğünüz gibi. Hatta yan yana anında atarsam farkı anlarsınız. Şurası ortası olsun, şurası da şey olsun. Bakın gördüğünüz gibi orada bir iki piksellik bir fark var. Bunu neden yapıyoruz? Width'ini dört verdik. Çünkü yani şöyle diyelim. Şurası var ya, burayı yakınlaştırabilirsem çok güzel olacak da. Şu çemberimizin en sonunu düşünün. En ortadan iki piksel solda. Ve biz buradan başlayıp bir oval oluşturduk dört piksel boyutunda. Aslında height, height için de aynı e, olay gerçekleşiyor. Tam ortasını alıyor. iki santim daha yukarısını alıyor ki ovali çizebilip tam ortayı e, tam ortaya bir çember çizebilelim, çizebilelim diye ve daha sonra burası anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Projectiles linked listemizi kullanarak e, for each ile dönüyoruz burayı. Yani diyoruz ki e, içindeki her bir elemanı, bu arada bizim projectile'ımızın title'ımızın içindeki elemanlar neydi? Biz birer projectile class'ından. Onu birazdan inceleyeceğiz. Her bir projectile'ı for each ile dönüp şu şekilde E olarak alıp render ediyoruz. İçine de tabii G e, graphics'imizi veriyoruz. Render metodunda, metoduna da şimdi bakalım isterseniz. Bakın buyurun. İçine graphics olarak G olarak parametreyi alıyor ve ne yapıyor burada? E, bir random e, oluşturuyor. Bu random'u biz e, nerede kullanıyoruz? Sürekli bir renk değiştirmesinde kullanıyorduk hani.
E, random'ımızı oluşturduk. E, set color'ımızda işte new color diyerek bu random'la herhangi bir yani iki yüz e, R G B renkler iki yüz elli beşe kadar olduğu için e, iki yüz elli beşe kadar herhangi bir random değer alıp e, bir color elde edip onu setliyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi draw oval yapıyoruz. Bakın yine aynı şekilde e, fark ettiyseniz bakın e, draw oval ve fill oval kullanmışız ve buralara aynı şeyleri vermişiz. E, neydi? Parametreleri vermişiz. Ben şurada şunu merak ediyorum. Draw oval'ı kapatsaydık ne olurdu? Bunu bir görelim. Fill oval haricinde bakın gördüğünüz gibi aslında bir fark yok. Ama buradaki fark ne? Onu göstereyim. E, Draw Oval'la biz o dairelerin çevresini de çiziyoruz. E, Fill Oval'la aslında o dairelerin içini sürekli boyuyoruz. Tabii bu, bunu kullanmadığımız zaman fark edilmedi. Çünkü e, piksel boyutunda olduğu için. Ama e, çok uzatmayacağım. Sonuç olarak burada random color elde edip e, o yeni dairenin, e, burası render metodu, içine alınan, e, içine verdiğimiz bu parametrelerle o yeni daireleri ekrana render eden metodumuz bu şekilde render. Dönelim abi. E, devam edelim buradan. Daha sonra şu kısmı anlatmıştık zaten. Çerçevemizin piksellerini belirlediğimiz. Ha, burada fare etkileşimlerimiz var. Ee, hatırlarsanız yukarıda biz mouse adapter'ı e, import etmiştik. Burada önemli olanlar. Bakın gördüğünüz gibi iki tane e, listener eklemişiz. Yani mouse eventlarını e, tetikleyen e, kod parçacığımız burası. Mouse pressed ve mouse dragged e, metotlarını override etmişiz. Mouse pressed e, tıklanmış mı? Mouse dragged da basılı tutulmuş mu? Bu eventları bize sağlıyor ve biz de bu metotları override ederek o anda yapmamız gereken, o event tetik, o event tetiklendiğinde çalışması gereken kodlarımızı yazıyoruz. Bakın burada biz ne yapmışız? En baştaki make projectile make projectile'ı çağırıp içine event'ımızı, bakın hatırlıyor musunuz? Ee, biz ne demiştik? Şurada gelin gidelim hemen oraya. Make projectile'da bir event alıyor, width alıyor ve height alıyor. Şimdi hemen tekrar gelelim. Ee, nerede? Oops. Evet, şurada. Make projectile'ımıza event'ımızı vererek, content'imizin get width'ini ve get height'ini vererek, tamam mı arkadaşlar? Make projectile'da aslında orada da belli işlemleri yapıp hatırlarsanız açıyı vesaire hesaplayıp bizim e, projectiles linked listemize eklemeler yapıyoruz. Şimdi burada timer kullanarak projectile'ı sürekli güncellemesini sağla. Burada ne yapıyoruz? Pardon, gözümde bir sıkıntı var. Affedersiniz.
Yine burada bir timer oluşturuyoruz. Ee, burada da gördüğünüz gibi bir e, warning'imiz var. Ona da birazdan bakacağız. Bu timer'la biz on e, nasıl desem ki delay, yani beklettikten sonra on milisaniye e, olduğunu düşünüyorum. Evet. on milisaniyede sürekli bir burayı e, nasıl desem on milisaniye bir burayı kontrol edip yaptığımız işlemler. Burada ne yapıyoruz bakalım hemen. Action Performed e, metodunu override ederek içine yine bir event alıyor gördüğünüz gibi. Projectile'ımızı bir iterator'a veriyoruz. O iterator'ımız yine e, nasıl desem for each ile dönmüşüz gibi düşünün. E, her buradaki iterator'ımız bir projectile eşit oluyor diye düşünebiliriz. Bir while döngüsü açmışız. Bu projectile'ın has next var mı? Yani devamı var mı? Yani bir sonraki ilerisindeki item var mı gibi düşünebiliriz burayı arkadaşlar. Bu döngü içinde de şunu yapıyoruz. İşte varsa eğer has next'i varsa o next'imizi yine bir projectile eşitliyoruz. Ve next'imiz valid değilse, yani geçerli değilse kaldırıyoruz bu item'ımızı. Daha sonra next'imize step metodunu kullanarak width'imizi ve height'ımızı gönderiyoruz. Ve bundan sonra da frame'imizi repaint ediyoruz. Aslında burası çok anlaşılır bir yer. Ee, step, step metoduna gidelim, oraya inceleyelim. Projectile'ın bir adımını güncellediğimiz yer. İşte orada eğer devamı var mı? Eğer yoksa validini engelle ve bunu kaldır demiştik. Tekrar repaint etmiştik. Burada ise e, width ve height aldıktan sonra e, bakın burası önemli birazcık. Bir e, timer atıyoruz. Current millis time ve last update'imiz var yukarıda. Aslında oraya henüz geçmedik. Tamam, doğru. Burayı birazdan göstereceğim. Şurayı bitirelim. Ee, bu kısmı anlattık. Yani son olarak şuraya yine tekrar bakalım. JFrame'imizi ayarlıyoruz. Çerçevemizi yani. İçine bizim content'imiz neredeydi bakalım tekrar. Bizim panelimizi değil mi? Ee, panelimizi gömüyoruz. Bir paket şeklinde olmasını, çarpıya basınca kapatılmasını, ekranın tam ortasında ve görünür şekilde başlatılmasını istiyoruz ve başlatıyoruz. Aslında bizim Ata Class'taki e, yaptığımız, yani çok renkli harekette yaptığımız işlemler bu kadar. Şimdi işte projectile, yani o dairelerin diyelim, mermilerin mi diyelim, rotasından sapmayıp ekrandan çıkan arkadaşların class'ı burası. Burada bir velocity x var, velocity y'si var. Bu birazdan açıklayacağım. Yine bir random rengini oluşturacağız başta. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, bunu yapmışız ama ne kullanmış mıyız bakalım mı?
Bundan emin değilim. İler, e, birazdan tekrar inceleriz. Yine random bir renk oluşturmuşuz ve x'imizi, y'mizi tekrar belirlemişiz. Bunları birazdan dolduracağız ve bakın burada bir last update'imiz var. Long tipinde ve bir valid oluşturmuşuz. Default değeri de true. Ya bu e, o dairemizi hala ne, ekranda mevcut mu olup olmadığına gösteren bir e, bool, bool arkadaşlar. Boolean. E, Projectile'ın e, kurucu metoduna bakalım. Ne yapıyor? Bakın içine. Bunu zaten görmüştük. dört tane parametre oluyor. bir, iki, üç, dört. Evet. Başlangıç, bitiş. Bakın hatırlarsanız delta x ve delta y. Buralarda işte velocity x ve velocity y dediğimiz arkadaşlar oluyor. Yani açısını hesapladıktan sonraki kosinüsünü ve x, e, sinüsünü alarak belirlediğimiz e, delta x ve delta y'mizi gönderdiğimiz e, bu constructor parametrelerimizi buradaki velocity ve velocity x ve velocity y değişkenlerine atıyoruz ve last update diye başta bir long tanımlamıştık. Buraya e, şu anki current millisecond, yani tam saniyeyi, salise bile olabilir, e, saniyeyi buraya e, nasıl desem setliyoruz. E, is valid metodumuz valid olup olmadığını döndürüyor. Destroy metodumuz ise ne yapıyor? Validliğini false yapınca zaten artık gözükmüyor. Bunun da e, şeyini görmüştük. Eğer valid değilse demiştik, ne demiştik? Yani ekrandan kaldır, remove et demiştik. Evet, şimdi gelebiliriz step adımına. Ne yapıyor burada? Width ve height aldıktan sonra başka bir salise oluşturup oradaki farkı bir change olarak alıyor. Ve burada arkadaşlar şöyle bir işlem yaparak, bakın change'i bine bölerek, yani saniyedeki hızını hesaplamak için e, yeni x ve y'sini, yani hareket etmesi gereken yeni konumu e, nasıl desem işte kosinüs eksenindeki aldığı x ile ve bizim hani en başta tanımladığımız, final tanımladığımız yüz milisaniyede değişmesini istediğimiz şeyi çarparak biz yeni x ve y, yeni y'yi, yani sonuç olarak yeni konumunu belirliyoruz arkadaşlar ve buradaki oluşturduğumuz, aldığımız bu saati de tekrar last update'e e, veriyoruz, setliyoruz. Buradaki tek e, case'imiz var. O da aslında çok case'li bir durum ama tek üstte yazmışız. Eğer x sıfırdan küçükse, y sıfırdan küçükse, x e, width'ten büyükse, y height'ten büyükse diyoruz ki destroy it. Buradaki x e, sıfırdan küçükse kısmına sıfırdan küçük müydü ya? Burada belki ben kodu değiştirmiş olabilirim. E, bazı denemeler yaparak. E, denemeler yaptım çünkü daha öncesinde. Ama emin değilim. Belki burayı değiştirmiş olabilirim. E, burası, bu kısım da zaten önemli değil.
Yani biz burada şunu hesaplıyoruz. Bu baloncuğumuz, yani projectile'ımız artık ekrandan işte. Belki ekrandan çıkmış olabilir, yani width'i aşmış olabilir, height'i aşmış olabilir, işte sıfırı, e, sıfırları aşmış oldukları için ekrandan çıkmıyor olabilirler bunlar. Ee, e, işte ekrandan çıkmaları gereken yerde biz burayı kontrol edip destroy ediyoruz. Ben bunu yine de bir tekrar incelemek istiyorum müsaadenizle. Yanlış olsun istemiyorum. İnceleyelim kodumuzu. Hocanın verdiğiyle bizim orada yaptığımız. Ha yok, tamam, doğru. Burada farklı bir şey yapmamışım. Burada deneme yaptığımı hatırlıyorum da çünkü. Dediğim gibi eğer ekrandan çıktıysa da destroy ediyoruz. Ve son olarak render metodumuzu zaten incelemiştik arkadaşlar. İçine grafik parametre olarak G alıyor. Random renk oluşturup setleyip bu rengi bu şeylerimizi, projectile'larımızı, mermilerimizi, dairelerimizi oluşturup bize bir görsel şölen hazırlıyorlar. Sanırım video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Son kez şöyle yapayım. Kendinize iyi bakın.